Hop merhaba, nasıl gidiyor araba? <laughs> Arkadaşlar 13. deneme. <laughs> Bir türlü karar veremiyorum videoya. Neyse bakalım. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz artık tam kapanma geldi. Biz de evlere takıldık, ne yapsak, ne etsek bilmiyoruz. Yani yapabilecek de çok aktivite olmuyor, bir sınır geliyor. Ben de bu yüzden keşke bu konuşmayı tam video çektiğim esnada yapsaydım diyorum. Çünkü o sıraki düşüncelerim ve fikirlerimle şu an akşam olmuş, karanlık çökmüş, loş bir ışıkta oturup düşündüğüm düşünceler o kadar farklı ki inanamazsınız. Arada gerçekten gözle görülebilir ve büyük bir enerji farkı var. Neyse, sağlık olsun ya. Ben de videoyu izleyerekten bir yandan onun enerjisine uyarak bir <laughs> ses kaydı atmaya çalışıyorum. Ama bu tam kapanma süresince aklımdan geçen düşünceleri paylaşarak umarım sizleri sohbet ortamına alabilirim. Bunu çok istiyorum. Çünkü hani hepimiz evdeyiz, sıkılıyoruz, ediyoruz ve artık günümüzde şöyle bir sorun var ki ne kendi düşüncelerimize sahip olduğumuz için eleştiriliyoruz ya da yargılanıyoruz. O yüzden şimdiden bilmenizi istiyorum ki benim bu kanalda konuşacağım konulara sonradan alınıp yok ne bileyim ırkçı mısın dostum sen? Sen ırz düşmanı mısın? Hayvanseverliğin yok mu senin? Vicdansız mısın? Tarzı şeyler demeyin. Çünkü ben bıktım. Eleştirilmekten, yargılanmaktan ve durmadan sosyal medyada başka insanların fikirlerinin bize dayatılmasından bıktım. Burada sadece özgürce konuşmak, yargılanmamak ve sizlerle sohbet etmek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bam!